Michael Myers'ın tam on üçüncü kez, belki de son kez kapıdan içeriye süzülüşünü seyrediyoruz. Karşınızda Halloween Ends incelemesi yirmi beşinci kare sunar.
Come sit by my side. You've got a sad look in your eye.
iki bin yirmi bir yapımı Halloween Kills'in dört yıl sonrasındayız. Olaylar yine Haddonfield'de geçiyor. Laurie torunu Allison'la beraber yaşıyor. Laurie yıllarca, yıllar boyunca Michael Myers'ın hayaletinin, yani onun anılarının kendi yaşamını yönlendirmesine izin verdikten sonra kendisini bu psikolojiden kurtarmaya karar vermiş. Bu nedenle yeni bir eve taşınmış ve anılarını yazıyor. Yeni bir hayata başlamış diyebiliriz. Bu hikayenin bir tarafıydı. Hikayenin diğer tarafında bakıcılık yaptığı bir çocuğu öldürmekle suçlanan bir genç adam var. Bu genç adam her ne kadar mahkeme sonrasında serbest kalsa da kasaba için, yani Haddonfield sakinleri için kara bir koyuna dönüşen bu gencin yolu onu aydınlığa değil karanlığa çıkaracaktır. İşte tüm bunlar yaşanırken diğer tarafta, üçüncü bir tarafta Michael Myers kendisini yavaş yavaş hissettirmeye başlıyor. Üzgünüm tabii ki bunu söylerken ama film amaçsız gibiydi. Bir devam filminden ziyade rastlantısal bir yapım gibiydi. Öyle bir izlenim verdi. Neden böyle söylüyorum? Çünkü Corey'in başına gelenler, yani onun çocuğu yanlışlıkla öldürmesi,
What was that?
daha sonra Corey'in köprüden aşağıya atılması, Michael Myers'ın onu görmesi ve içeriye çekmesi, bunların hepsi bir tesadüfler zinciriydi. Planlanmış bir süreç izlemedik. Bu filmde maalesef yapımcılar hiçbir şeyi tam olarak becerememiş. Bence bu seri içerisindeki üç film arasında en zayıf olanıydı. Bir devam filmi nasıl olmamalı sorusunun canlı bir yanıtıydı. Filmin tamamında, yani neredeyse tamamında şu Corey denilen geri zekalıya odaklanılmış. Gerçekten de Corey ölene kadar hem Allison'dan hem Laurie'den hem de Michael Myers'tan daha ön plandaydı.
Just let me be mad. Why can't I be mad?
You can.
Ben bu odaklanmayı gördüğüm zaman, seyrettiğim zaman ve bu elemanın Michael Myers'ın maskesini yüzüne geçirdiğini gördüğüm zaman tamam dedim. Bu seri, yani bundan sonraki filmler bu eleman üzerinden devam edecek. Böyle düşündüm. Çünkü bu elemanın dönüşümü, onun yaşadıklarının böyle birebir anlatılması, tüm detaylarına kadar verilmesi, hatta onun yaşadıklarının Michael Myers'a çok benzemesi, onun dönüşümünün Michael Myers'a çok benzemesi, bir şeytana benzetiliyor bu çocuk ve gözlerinde, Laurie böyle söylüyor, gözlerinde Michael Myers'ın bakışlarının aynısını gördüm diyor. Hatta onun bıçak çekme sahnesi Michael Myers'ın o ilk filmdeki çocukken yaşadığı sahnenin birebir aynısıydı. Dolayısıyla böyle düşündüm. Bu odaklamanın başka bir anlamı olamazdı. Bu kısım, yani bu Corey'in hikayesinin anlatıldığı kısım korkudan ziyade bir dram gibiydi. İşte bu nedenle eminim çoğunuz da böyle düşünmüşsünüzdür. Bu bir orijin hikayesi mi acaba diye düşündüm.
Böyle sordum kendi kendime. Ama o da ne? Eleman öldü. Evet, öldü. E o zaman neden bu kadar durdunuz bu kişinin üzerinde? Laurie'nin kötülük ölmez sözlerini filmin sonlarına doğru söyledi bunu ve elemanın neredeyse Michael Myers'la bütünleşmesini göz önüne alırsak acaba bizlere Michael Myers'ın yerini alacak bir karakter bulmakta, bir karakter meydana getirmekte hiç zorlanmayız mesajı mı verilmeye çalışılmış? Eğer yapımcıların amacı buysa hiç iyi olmamış. Bir diğer nokta da şu, Michael Myers geçen bölümün sonunda adeta bir katliam yapmıştı. Bu sahne mükemmeldi, muhteşemdi. İşte bundan sonra, bu katliamdan sonra kasaba halkı ve polis tarafından onun deli gibi arandığını düşünürsek, Michael Myers'ın dört yıl boyunca bir köprünün hemen altında hiç kimse tarafından bulunmaması bir garip olmuş. Bir başka nokta ki bu hiç hoşuma gitmedi. Michael Myers fiziksel olarak, güç olarak o kadar zayıflamış ki önüne gelen herkes onu dövüyor. Şurada görüyorsunuz, bir yumruk, bir tekme onu yere seriyor. Daha sonra çocuk demek istediğim o aptal Corey onu yere yatırıyor ve zorla maskesini alıyor yüzünden. Peki Michael Myers neden bu kadar güçsüz? İhtiyarladığı için mi yoksa öldürmediği için mi güçten düşmüş? Bu çok önemli bir soru. Yani Michael Myers neden bu kadar güçsüz? Maalesef senaryoda bu konuda bir belirsizlik var, bir gri alan var. Şimdi baştan başlayalım. Michael Myers ayakta bile zor dururken, hatta bıçağı bile eline zor alırken adamı deşmeye başladığı zaman, adama bıçak geçirmeye başladığı zaman güçleniyor. Titremeye başlıyor dikkat ederseniz. Bu sahne özenle çekilmiş. Tesadüf değil. Vuruşları değişiyor bundan sonra. Daha güçlü vurmaya başlıyor. Dik duruyor. Duruşu da değişiyor. Zaten arka plandaki müziğe dikkat edin. İşte bunların hepsini toparlarsak bu sahnedeki mesaj açık. Michael Myers bunca zamandır öldürmediği için bu kadar zayıflamış. Mesaj bu. Halbuki Michael Myers'ın iki bin on sekiz yapımı Halloween'de yirmi yıl sonra döndüğünü ama güç bağlamında, güç bakımından hiç zayıflamadığını görmüştük. Bu durumda dört yılda onun bu kadar zayıflamasının nedeni yaşlanması olmalı diyeceğiz ama bu bizim yorumumuz olur. Cevapları filmden bulmamız gerekiyor. Şimdi şuraya geliyoruz. Michael Myers'ın kadını tek eliyle havaya kaldırması, bunu yaparken hiç zorlanmaması, çok rahat olması, üstelik uzunca bir süre kadını havada tutması, bıçağı tek seferde bu kadar derine saplayabilmesi ve tabii ki hareketlerinin hızlanması bize onun eski gücüne döndüğünü gösteriyor. Zaten filmde bence eski Michael Myers'ı gördüğümüz tek sahne buydu. İşte tüm bunları gördükten sonra, seyrettikten sonra Michael Myers'ın zayıflaması ve güçsüzleşmesi onun öldürmemesine, öldürememesine bağlanmış diyebiliyoruz. Ama işte tam bu kararı veriyoruz ki, tam böyle olmuş diyoruz ki, tam bu tespiti yapıyoruz ki senaristler bir kez daha aklımızı karıştırıyor. Peki nasıl karıştırıyor anlatayım.
Michael Myers artık eski gücüne döndü, eski Michael Myers oldu, insanları öldürmeye başladı. Tamam böyle diyoruz ama o da ne? Tüm bunlar yaşandıktan sonra Michael Myers eski Michael Myers olduktan sonra maskesini almaya gelen, çalmaya gelen geri zekalı bir çocukla bile baş edemiyor. Ona karşı koymaya çalışıyor ama yok, yapamıyor. Çocuk onu alt ediyor. E bu ne şimdi? Az önce bir kadını tek eliyle tutup havaya kaldıran Michael Myers nereye gitti? Michael Myers daha az önce bir boğa kadar güçlüydü. Şimdi neden bir çocukla şu geri zekalıyla baş edemiyor? Sanırım bu kez yapımcılar olayı onun ihtiyarlamasına bağlamak istemiş ama akılları karışık. Eski gücüne kavuştuğunu gördüğümüz Michael Myers ne oldu da birden çocuktan dayak yemeye başlıyor? Toparlarsak sonuç olarak yapımcılar Michael Myers neden bu kadar güçsüzdü sorusunun yanıtını vermekte yetersiz kalmış. Hadi geçmişi ve önceki filmleri unutarak uzunca bir süre öldürmediği için bu kadar güçsüzleşiyor desek olmuyor, çünkü eski gücüne kavuştuktan sonra bir çocuktan dayak yiyor. İhtiyarladığı için desek de olmuyor çünkü öldürdükçe güçlendiğini görüyoruz ve eski formuna dönüyor. Neyse, bunu geçiyorum artık. Şimdi benim şurada şu sahnede aklım çok karıştı. Neden karıştı sizinle paylaşmak istiyorum. Olayı takip ediyoruz. Laurie anlaşılan şu ki salak Corey'nin o gece oraya geldiğini, yani kendi evine geldiğini anlıyor ve ona bir tuzak hazırlıyor. Ama bu tuzakta birkaç tane anlamsız nokta var. Hatırlıyorsanız daha önce yayınlanmış fragmanlarda Corey'in yavaş yavaş merdivenlerden yukarıya çıktığını görmüştük. Ama filmde o sahne kesilmiş. Şimdi önümüzdeki manzara şu: eve aşağıdan kapıdan giren bir adam var. Laurie onun oraya geldiğini ve içeriye girdiğini biliyor. Laurie yukarıda odanın içerisinde elinde bir silahla onu sinsice ve gizlice sessizce beklemek varken neden birisini arayıp intihar edeceğini söylüyor. Buna ne gerek var? Madem bu gerizekalı Corey'in sana geldiğini biliyorsun, eve geldiğini biliyorsun, al silahını eline, sin bir köşeye ve bekle onu. Zaten o senin peşinde. O yine yukarıya çıkacaktı, yine yavaşça kapıyı açacaktı ve sen yine aynı şeyi yapacaktın. Bunun sonrası daha da tuhaf bence. Şimdi Laurie şurada kesinlikle, altını çiziyorum, kesinlikle bu elemanı öldürmek için ateş ediyor. Tam iki el ateş etti ardı ardına ve eleman aşağıya düştü. Nereden bakarsanız bakın normal bir insan için konuşuyoruz. Bu yaşananlar ölümcül bir durum. Tamam, buraya kadar bir sorun yok. Eleman gizlice evin içerisine sızdı. Laurie bunu yemedi, onu bekliyordu zaten, onu ateş etti ve onu aşağıya düşürdü. İşte bundan sonrası anlamsız. Laurie neden duvara ateş ediyor? Silahını boşaltması ve bunu elemana göstermesi, daha sonra onun bıçağı almasına izin vermesi, madem buraya beni öldürmeye geldin hadi yap o zaman demesi nedir bu? Laurie gerçekten de bu salağın kendisini öldürmesini mi istiyor? Eğer böyle istiyorsa neden biraz önce onu öldürmek için uğraştı? Tekrar sorayım, Laurie bu gerizekalının kendisini öldürmesini mi istiyor? Bu sayede kendisine inanmayan torunu Allison'ın güya onun gerçek yüzünü görmesini mi sağlayacak? Planı bu mu?
Laurie'nin ölmek istemediğini ve yaşamak istediğini düşünürsek bu inanılmaz gereksiz ve saçma bir durum. Neden saçma? Çünkü Allison'a bu gerizekalının gerçek yüzünü göstermesi için kendisinin ölmesine gerek yok ki. Adam eline bıçak almış, Michael Myers maskesini geçirmiş ve eve kadar gelmiş. Sonra da kendisine saldırmış. Allison'ın bunu görmesi yeter zaten. Bunun yanında eğer burada kendisi ölseydi bu Corey'nin işine gelirdi. Neden? Çünkü bu durumda Allison'a eve ben seni aramaya geldim aslında ama büyük annen beni gördüğü zaman beni öldürmeye çalıştı, bana saldırdı ama yapamadı diyebilir. Zaten Allison daha önce büyük annesini bununla suçlamıştı. Laurie bunu biliyor. Kendisi eğer ölürse torunu Corey'e inanacaktır. Ben bu sahneye takıldım açıkçası çünkü bana mantıksız geliyor, beni ikna edemiyor. Şimdi aynı sahneye bir başka açıdan bakıyoruz. Soru şu: Corey neden kendisini öldürdü? Cevap şu: Çünkü tuzağa düştüğünü anladı. Allison eve girdiği zaman ve tüm bunları gördüğünde asıl saldırganın kendisi olduğunu anlayacak, değil mi? Olay bu. İşte bu nedenle daha önce söylediği sözlere atıf yapıyor ve kendisini öldürüyor. Yani Laurie'ye Allison benim olmayacaksa senin de olmayacak diyor. İşte mantıksızlığı ya da mantığı fark ettiniz mi? Onun burada kendisini öldürmesi benim biraz önce anlattığım senaryoyu doğruluyor. Yani Laurie'nin silahını boşaltmasına, hadi bıçağını al ve beni öldürmeye gel demesine, hayatını riske atmasına gerek yok. Eleman aşağıya düştüğü zaman o kaybetti, kendisi kazandı zaten, istediğini aldı. Neden ölmek için uğraşsın ki? Komik yani, anlamsız. Tüm bunların yanında Laurie'nin eleman kendisini bıçakladığı zaman üzülmesi, çelik gibi bir iradeye sahip bu kadının titremeye başlaması, hatta neredeyse ağlaması ve sonra bıçağı eline alması, yani bıçağa parmak izi bırakması ve en komiği ve en mantıksızı bence tam bu sırada Allison'ın içeriye girmesi. İşte tüm bunlar çok fazla. Bunlar tam bir Türk filmi gibi olmuş. Katil ben değilim kızım. Hayır sensin çünkü elinde bıçak var. Komik yani. Eleman gitti bitti. Artık geriye dönüş yok. Tam burasına, boğazına kocaman bir bıçak sapladı. Sen o bıçağı çıkardığın zaman eline ne geçecek? Zaten kan kaybından ölecek. Ölmesi daha da hızlanacak. Çıkarmasan da ölecek zaten. Bunun geriye dönüşü yok. Neden bıçağı eline alırsın ki? Torunun görsün diye mi? Yapmayın be. Buna kim inanır? Kestirme cevap şu. Hayır, bitmedi. Bilindiği üzere Michael Myers efsanesi daha önce defalarca yeniden başladı. Önceki filmleri tamamen yok saymak ve yepyeni başlangıçlar yapmak bu serinin rutini. Biz David Gordon Green'in yönettiği ve iki bin on sekiz yapımı Halloween'le başlayan bu üçlemenin son filmindeyiz. Michael Myers birkaç yıl sonra, belki de on yıl içerisinde ya da daha kısa bir süre içerisinde, bunu bilemeyiz tam olarak, yeni bir hikayeyle, yeni bir başlangıçla tekrar karşımızda olacak. Laurie ne demişti? Aynen şöyle söylemişti.
I've said goodbye to my boogeyman.
But the truth is, evil doesn't die.
Bu cümle bize, yani Michael Myers fanlarına üzülmeyin, Michael Myers kısa bir süre içerisinde yine karşınızda olacak demektir. Peki yirmi beşinci kare, bu kadar konuştun. Finali beğendin mi? Final güzeldi, beğendim. Filmin en güzel yeri zaten finaliydi. Şimdi normal şartlar altında, yani N Ş A'da Laurie'nin Michael Myers'a baş etmesine imkan yok. Michael Myers bu seride tek başına neredeyse tüm kasabayı doğrayan bir katil. Michael Myers N Ş A'da Laurie'yi ciddiye bile almaz. Ama onun yaşlanması ve güçten düşmesi durumu biraz eşitlemiş gibi görünüyor. Laurie'nin Michael Myers'a söylediği her bir söz, daha sonra onu deşmeye başlaması, Allison'ın son anda gelip onu kurtarması, Michael Myers ölürken onun elini bırakamayışı ya da bırakmayışı ve sanki onu teselli eder gibi bir şeyler fısıldaması çok iyiydi. Michael Myers'ın tüm kasabanın huzurunda filmin başlarında gördüğümüz o demir öğütücüsüne atılması ve ona destansı bir son hazırlanması tabii ki iyiydi. Sonuç olarak finaldeki bahsettiğim bu dokunuşları hariç tutarsak serinin en zayıfını seyrettik diyebiliriz. Filmin senaryosu acemice hazırlanmış gibiydi. Tabii ki Michael Myers öldü, bitti, gitti, gelmeyecek diyemeyiz. Unutmayın, kötülük asla ölmez. Bu filmden sonra tek sormamız gereken soru şu: Michael Myers ne zaman ve nasıl dönecek?